E, bu modele üstten bakarsak dikkat et, şöyle bir kırmızıyla gösterelim. Şu ikisi arasındaki mesafe de x. Yani aslında e, alfa açısı şöyle ve beta açısını gösterecek olursam burası alfa açısı, burası beta açısı. Tabii kollar eşit birbirine. Şu ikisinin arasındaki mesafeye de, şu noktalar arasındaki mesafeye de x denilmiş. Şu anda böyle bir durum var. Üstten bakma durumunu anlattım. Şimdi soruda bana diyor ki kapıların açıklığı her iki kapıda da alfa kadar olduğunda iki birim oluyormuş bu x mesafesi. Hemen buna uygun bir çizim ortaya koyalım. Her ikisinde de alfa kadarlık bir açıklık olduğunda iki birim olacaksa o zaman bunu ben şöyle gösterebilirim. Şurasına iki birim yazarım. Kapıların uçları. Buradaki açı alfa, buradaki açı alfa. Tabii ki bunlar birbirlerine neler? Eşitler. Şimdi kapıların kol uzunluklarına istersen bir değişken atayalım. B diyelim mesela. Bunlar B olsunlar. Tabii ki bu iki kapı kapandığında ne olur? iki B kadarlık bir e, uzunluk oluştururlar. O iki B'lik uzunluk da şuradaki K ve L noktaları arasındaki mesafedir. Hani bunların her birine B dersem şurası iki B olacaktır. Böyle bir yorum da yapabilirim. Sonrasında beta kadar eğer açarsak on birim oluyormuş o açıklık. Onu da çizelim. Açıklığımızı beta kadar yapıyorum. Şöyle burası beta olsun. Ondan sonra şurası B zaten, burası da B. Bu durumda da ikisinin arasındaki açıklık on kadarmış. Şurası yine iki B olarak kaldı. Şunlar birbirine zaten eşitler. Bunları bana vermiş. Diyor ki x mesafesi on birim olduğuna göre şekilde yüz seksen derece bu kapıları açtığında o açıklık neye dönüşür demiş. Şimdi bunun için tabii ki üstteki çizimde de x mesafesinin yerine ne yazacağım? on yazacağım şekilde dediği için. Ve buradan bunların hepsini birbirine bağlamam gerekiyor. Elbette yüz seksen derece açma durumunda ortaya şu çıkacaktır. Şuraya B gelecektir. Buraya da B gelecektir. Hani bu kapıyı böyle, bu kapıyı böyle açtığımı düşün. Şuradaki mesafeyi soruyor işte. dört B ne kadardır gibi bir soru sormuş bize. Yani sonuçta benim B ile gösterdiğim yere ulaşmaya çalışacağız. Önce şöyle başlayalım. Bir kere yamuk sorularında klasik çözüm nedir? İşte dikme çizersin buraya ikizkenar yamuk olduğu için. Şurası iki kadardır. iki B'den ikiyi çıkarıp ikiye bölersek B eksi bir, B eksi bir oluyor. Çünkü yamukta şu maviyle işaretli bölgeler var ya, aslında alt tabanla üst tabanın farkının yarısıyla hesaplanır. O yüzden orası B eksi bir olmuş oluyor. Geldik buraya. Burada da aynı şeyleri yapabiliriz. Mesela dikmeleri indirdik böyle aşağı doğru. Şurası on kadar oldu. iki B'den onu çıkardım. iki B eksi on. ikiye böldüm. B eksi beş. O zaman burası B eksi beş. Burası da aynı şekilde B eksi beş olmuş oluyor. Şimdi geldik asıl kritik noktaya. Yukarıdaki modeli nasıl kullanacağız? Yukarıdaki modeli şöyle kullanacağız. Onu biraz daha şöyle geniş çizelim istersen buraya. Şuradaki uzunluk var. Buradan buraya gidiyorsun. Buradan buraya geliyorsun. İkisinin arasında da şöyle on kadarlık bir mesafe var. Burada alfa açısı, burada da beta açısı bulunuyor. Şu, şu da B, bu da B. Bak burada da aynı taktiği yapalım. Aşağı dikme çizelim. Şöyle dikmeyi indirdik. Buradan da dikmeyi aynı şekilde indirdik. Şimdi bu üçgene baktığımda bu üçgenin aynısının burada olduğunu görüyorum zaten. O zaman buraya ne yazacağım? B eksi beş yazacağım. Sonra şuradaki üçgene baktığımda alfa açısına sahip bir açısı alfa daha doğrusu. Hipotenüsü de B. Onun da tam olarak burada olduğunu görüyorum. Dolayısıyla mavi üçgenler birbirleriyle eş olacakları için şuraya da hemen B eksi bir yazabilirim. İşte buradan buranın tamamı ne kadardı zaten? iki B kadardı. Artık buranın iki B olabilmesi için şuranın altı olması yeterli olacaktır. Harika. Şimdi bak orası altı olunca işte on sayısının kıymeti burada açığa çıkıyor. Buradan hemen şöyle bir dikme girerim. Şurası altı olur. Burası da sekiz olmuş olur. Şimdi benim e, oradaki çizim, e, çizdiğim dikmeler yükseklik olduğu için e, şuraya h dersem burası da h olacaktır. Yani aslında ne yapmış oldum? Buraya h demiş oldum. Şuraya da h artı sekiz demiş oldum. Değil mi? Şimdi bunların hepsini birbirine bağlamak için Pisagor bağıntısını kullanalım. Önce şurayı bir kaldıralım şöyle kenara taşıyalım. Şöyle. Şimdi Pisagor bağıntısını tabii ki şöyle kullanacağım. Buradaki şekilde Pisagor bağıntısı uygulanırsa b'nin karesi eşittir h kare artı b eksi birin karesi olmuş oluyor. Buradaki şekilde Pisagor bağıntısı kullanılırsa b'nin karesi eşittir İşte h artı sekizin karesi artı b eksi beşin karesi şeklinde oluyor. Taraf tarafa bunları tabii ki çıkaralım hemen. Çıkarma yaptığım zaman bunlar sıfırlanmış oluyor. Sonrasında h kareden şunu çıkaracağım. Hemen onu başka bir yerde yapalım. İki kare farkından yapacağım. H kareden h artı sekizin karesini çıkaracağım ya da açarak da yapabilirim. Şimdi h artı sekizin karesini açtığımda bir h kare gelir. O baştaki h kareyle gider. Sonra on altı h gelir. E, önünde eksi var. Eksi on altı h yazacağım. Bir de altmış dört gelir. Eksi altmış dört yazacağım. Yani bunların farkı eksi on altı h eksi altmış dört oluyor. Şimdi b eksi birin karesiyle b eksi beşin karesini çıkaracağız birbirinden. Onu da şuraya sığdıralım. Şöyle yapalım. Siyahla yazıyorum. B eksi birin karesinden b eksi beşin karesini çıkarıyorum. E, iki kare farkından hiç açmadan da dediğim gibi çıkarabiliriz. Bundan bunu çıkarmam durumunda ne elde etmiş olacağız? dört elde etmiş olacağız. O dördü bir yazdım çarpı. İkisini bir de topluyorum. İkisini toplarsam iki b eksi altıyı elde etmiş olacağım. Yani bunların ikisinin farkı aslında dördü dağıtırsam sekiz b eksi yirmi dört yapmış oluyor. Bunu bir yazalım. Artı sekiz b eksi yirmi dört. Tabii sol tarafta sıfır oluşmuştu. Bunu da yazmak istiyorum. Şimdi buradan sonra nasıl devam edebiliriz? Tabii ki h'ı yalnız bırakıp herhangi bir üçgende bunun hangi üçgen olduğunu tahmin edeceğiz. Sonuçta biz b'ye ulaşmaya çalışıyoruz. O zaman buradan hemen şunu karşı tarafa atıyorum. on altı tane h eşittir sekiz b. Şuradaki ifadelerin toplamı da eksi seksen sekiz gelmiş oluyor. Bunu yazıyorum. Sonrasında e, her iki tarafı sekize bölelim. sekize bölmem durumunda iki h eşittir b eksi on bir çıkmış oluyor. Buradan b'yi aradığımıza göre hemen iki h artı on biri elde etmiş oluyoruz b için. Şimdi bundan sonrası asıl daha kıymetli. Mesela herhangi bir üçgende alalım, b'yi yerine yazalım. Bak şu kırmızı üçgende b kim? iki h artı on bir. iki h artı on bir. Sonra h artı sekizlik bir dikmesi var. H artı sekiz. Bir de şurada bir mesafe var. O da b eksi beş şurası. E b eksi beş ne olacaktır? iki h artı altı olacaktır. iki h artı altı. Şimdi buradan tabii ki Pisagor bağıntısı yapmayacağım. Ne yapacağım biliyor musun? Diyeceğim ki bunun hipotenüsüyle dik kenarı, şu dik kenarı arasındaki fark beş. Böyle bir üçgen var mı? üç dört beş üçgeninde mesela birdir orası. Onun beş katını aldığım zaman üç dört beş üçgeninin on beş, yirmi, yirmi beş üçgenini elde etmiş oluyorum. Acaba bu üçgen on beş, yirmi, yirmi beş formuna uyar mı? Bunun için tabii ki hemen h gördüğüm yere yedi yazıyorum. H yerine yedi yazarsam şurası on beş oluyor. Buradaki değer yirmi beş oluyor. Buradaki değer de yirmi olmuş oluyor. Harika. Demek ki bu soruda h değeri yedi. Tabii h değeri yedi olarak ortaya çıkınca b değeri de yirmi beş olarak bulunmuş oluyor. Biz sorunun başında da söylemiştik. Zaten dört b'yi arıyoruz. O yüzden dört kere yirmi beşten doğru yanıtımız yüz. Cevabımız B seçeneği olacaktı.